Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'de hızlı maç atıyoruz arkadaşlar. Direkt hızlı maç girdim bir tane. Direkt diyeceğim. Oraya adam atladı. Burada bizim adam var. Üst kata çıkayım hızlıca. Silah ver. Oyun. Oyun silah. Tabancayı kastetmemiştim. Ama yaparız. Sıkıntı yok. Yaparız. Yapamayız. Bizimki de AK var. Bu ne? Biz tabancalarla geziyoruz. 2 numara bayıldı. Ben 1 numaranın yanına gideyim. Ayak sesi yakın. Ha bu silah mı lan? M16. İçinde mermi de yok. Aha var var var. Çok iyi. Aha UMP. Şimdi öldünüz. Gördüm sizi. Bot lan bunlar. Bot takım bunlar biliyor musun ya? Ay oyun kasıyor. Oyun kasıyor lan dur. Arkadaşlar niye vuramıyorsun diyebilirsiniz ama şu an öyle kasıyor ki oyun, vuramıyorum. Baygını al. Şunu atayım da içindeki mermi gelsin UMP'ye. Ayak sesi yakın. 2 kişi var. Pompalıyı çektim. Pompalıyla vuracağım çünkü yakından çok iyi biliyorsunuzdur. Bana mı deniyorlar o bombayı ya? Aha uzisi var. Ben UMP'ye dönüyorum. Boşluk. Boşluğa düştüm. Bot. Baydılar mı lan onu? Bot yok. Oy o AK bana çok güzel olur. Ver o AK'yi. 8x mi? Tamam. Güzel. AK çok iyi oldu. Kaça buraya.
Abi benzin alayım da patlatmasınlar. Dışarıda şu tarafa geliyor. Gördüm. Gerçek bu arada bu. Galiba. Ulan bot sandım, vurmadım lan. Sen nasıl bot değilsin lan? Bildiğim bot kıyafeti bu. Şöyle takalım. Hemen kit. Sağlık çantasını sona saklıyoruz. Bir saniye, holoyu takalım bunu. Şu an taktiksel oynamam lazım. Bulut'un yanına gitmem lazım hemen. Bulut geliyorum. Ha, buraya çıkılmıyordu. Aynen kayıyorduk buradan. Bulut. Nereden vurdular sana? Senin binanda mılar? Kör oldum. Adam nereye gitti ya? Arkadaşlar ben yeni maça gidip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer tekrar tüm silahlar geldi. Direkt Tokilere. Şöyle atlayalım. Hızlıca. Bu el bir win almak istiyorum ya. Direkt alanı şuraya verir zaten. Şu 3 katlı evi alsam güzel olacak. Toki'yi şu an bulaşmayacağım. Bayağı adam var. Arkadaşlar bu arada ekran bende biraz sonradan yükleniyor. O yüzden şu an mesela duvar varsa göremiyorum. Büyük ihtimalle duvar var ama şu an. Ha böyle girmeyi denesem. Hah. Hah, duvar anca gözüktü. Hep böyle oluyor oyun başında. Şöyle hızlıca.
Tamam, taratmalıymış. Güzel. Bir silah. Adamlar AK'lerle sıkıyor. Tabancaylayım ya. Tabanca modu mu oynuyoruz? Bu ne ya? Ah, eyvallah, pompalı çok iyi. Çok şey öldürürüm ya pompalıyla. Tamam. UMP güzel. Ha, şuradan hızlıca bir bu binayı alalım. Hemen şu en üst kata çıkalım. Adamlara bakalım. Neredeler? Silah lazerini de hiç sevmem ya. Şuradan atlayalım diğer binaya. Oy, okey, güzel. Adam sıkıyor şu anda. Nereden sıktığını göremedim. Şunu da at, şunu. Bu videoya özel bir arbalet vuruşumuz yok mu? Adam var. Uçak sesi bir gitse. Gördüm seni. Bizimki vurmuş. Lazeri boş ver. Göster. Nereden gösteriyorsun? Tamam, tekrar göster. Bak son kez istiyorum. Ah be. Bu video özel diyecektim. Kaçtı. Diğer tarafta adam var mı bakayım.
Şunu at. Nerede? Okey. Hayır be. Bu video özel. Ulan. Onu da vuramadım. Adam bir eğiliyor bir kalkıyor ya. Arkaya gitti. O ikide bir buraya diyorum. Ha buraya koyayım. Tehlike görüldü. Aha. Ah be, oluyordu. Ne? Vurdum ya. Ya alın beni. Help. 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 Hadi daha gelsin 2 numara. Tövbe. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.